Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler gönderiyorum. Kusura bakmayın, gecenin bu vaktinde karşınıza gelip e, kafanızı şişirmek istemezdim ama şu Antalyaspor Fenerbahçe maçı bittikten sonra gördüm ki rezalet devam ediyor. Üçkağıtçılık devam ediyor. Puşluk devam ediyor. Ağlamaya devam ediyorlar. Yaygara koparmaya devam ediyorlar. Galatasaray'ın üzerine ne denli sinsi oyunlar oynandığını hala gördükçe şaşırıyorum ve tepem atıyor. Haksızlığa da e, göz yumamıyorum arkadaşlar. O yüzden geldim karşınıza. Bir defa Fenerbahçe Antalya'da üç haram puan aldı arkadaşlar. üç haram puan aldı. Kim ne derse desin. Bence ya bir defa penaltı penaltı değil. Eğer o penaltıysa arkadaşlar, onun gibi kaç tane Fenerbahçe maçlarında rakipler lehine verilmesi gereken hareketler var, verilmedi. Burada bende şimdi o görüntüler var ama malum telif melif davasına onu gösteremiyorum size. Fenerbahçe'nin ceza sahası içerisinde aynı bugün işte e, Antalya sporlu futbolcunun yok eline sekti, oradan sekti, buradan sekti deyip de penaltı verdikleri ve Fenerbahçe'nin beraberlik golünü atmasını sağladılar. Onu da geçtik. Maç bir bir devam ederken, daha doğrusu o penaltı golüyle e, tabii Fenerbahçe iki bir öne geçiyor. Ve iki bir Fenerbahçe öne geçtikten sonra Antalyaspor gidiyor, geliyor, maç ortada falandı filandı, her neyse. İşin o kısmında durmuyorum ama maçın uzatma dakikalarında yanılmıyorsam doksan artı beşteki on bir dakika uzatılmıştı maç. doksan artı beşte altıda veya yedide her neyse Antalyaspor harika bir gol attı arkadaşlar. Antalya harika bir gol attı. Bakın şimdi burada ben bu bunun şöyle size şeyini göstereyim. Şu bakın e, kırmızı yuvarlak içinde işaret e, Antalya sporlu futbolcuya kalkan offside. Burası da işte top uzun bir şekilde o futbolcuya geliyor. Alıyor, gidiyor, ortalıyor. Ve e, Fenerbahçeli oyuncu ceza sahasından topu kafayla uzaklaştırıyor. Uzaklaştırırken de arkadaşlar e, şeye geliyor. Antalya sporlu oyuncuya geliyor. O da yaklaşık yirmi beş otuz metreden vuruyor ve gol oluyor. Harika bir gol. Antalya beraberliği yakalıyor ve iptal ediyorlar. Bir kere daha gösterelim. Şimdi bakın top bu uzaktaki oyuncuya geliyor ama bunlar e, şurada yakında bir oyuncu var arkadaşlar. Şu oyuncuya olsa halbuki top ona gelmiyor. Top öbürüne gidiyor. Öbürüne gittiği için ona offside kaldırılması zaten bir komedi. Hatta bir ara hakem şöyle diyor, çekme var diyor, böyle diyor, çekme var, bir şey var diyor falan. Yani uyduracak ya kıçından bir şey, ne uyduracağını o da bilmiyor. Şimdi bir defa Antalyaspor bir sıfır öne geçiyor. Sonra Batshuayi e, direkten dönen bir topu kafayla tamamlıyor. bir bir oluyor. Hadi oraya kadar bir şey demeyelim. Ama o iki bir Batshuayi'nin penaltıdan attığı e, gol, ikinci gol Fenerbahçe'nin e, şeylerinden uydurdukları bir penaltıyla VAR'a gittiler. Oraya baktılar, buraya baktılar. Şimdi burada bir bilgi vermek istiyorum. Bu Kadir Sağlam var ya, maçın orta hakemi. Bunu VAR'a çağıran Koray Gençerler var ya, VAR'da oturan o Koray Gençerler. Arkadaşım o Koray Gençerler de hatırlayın, bunlar daha ligin ikinci haftasında Galatasaray Giresun maçında görev yapıyorlardı. Orta hakem şeydi, bu Kadir Sağlam'dı ve de VAR'da bu Koray Gençerler oturuyordu arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe maçında o e, Fenerbahçe lehine Tırışka'dan penaltıyı veren, artı e, Antalyaspor'un doksan artı beş altı yedi neyse oralar o dakikalarda attığı golü offside gerekçesiyle, kışlarından uydurdukları bir offside gerekçesiyle ve millete yedirdikleri bir offside gerekçesiyle iptal ettiler. Böylece Fenerbahçe'yi Antalya'da galip getirdiler. Ama hatırlayın, dönelim şimdi bir hafta öncesine, Sivas'a gidelim. Sivas'ta hatta bir hafta bile değil ama neyse Sivas'a gidelim. Gittik Sivas'a. Sivas'ta e, maçın kırk dokuzuncu dakikasında Sivasspor işte bir gitti geldi, bir gol oldu. Ve golü bilinmeyen bir nedenden dolayı öyle ya da böyle işte offside'di veya fauldü, anlaşılmaz bir şekilde, garip bir şekilde iptal ettiler kırk dokuzuncu dakikada. Ve maç Galatasaray'ın o dakikada da bir sıfır galibiyetiyle devam ediyordu. Yani kırk dokuzuncu dakikada maç bir bire gelecekti arkadaşım. Ama gelemedi çünkü hakem golü iptal etti. Şimdi e, bunu cebinize koyun, virgülü de koyun ama ondan önce yanılmıyorsam işte otuz üçüncü dakikada mı ne Galatasaray bir sıfır öndeyken zaten Nelson'a yapılan müthiş bir e, penaltılık pozisyon var. Onu görmüyorlar, vermiyorlar. Ne VAR'daki Özgüç görüyor ne o görüyor. <clears throat> Yani Galatasaray o dakikada iki sıfır öne geçmiş olacak. Normal kırk dokuzuncu dakikada da maç çok çok iki bire gelecek. Şimdi bunları da koyuyoruz bir kenara. Diyelim o penaltı verilmedi. Maç bir sıfır. kırk dokuzuncu dakikada Sivasspor'un o golü diyelim verilmedi. Maç devam ediyor. yetmişinci dakikalarda mı ne? E, bilindiği gibi zaten Sivasspor beraberliği yakaladı. Şimdi Rıza Efendi ağlıyor. E, hani federasyon bir takım işte VAR kararlarından sonra işte şu hakeme ceza, bunlara uzun süre dinlendirme falan gibi bir takım hikayeler anlattılar ya. İşte e, Erkan Özdemir e, bilmem işte o e, hatırlayın Gaziantep Beşiktaş maçında kafayı çakan adam oyundan atmaya Atilla Karadoğan mı, beyaz olan mı, kara olan mı neyse, bunlara uzun süre maç verilmeyecek. Özgüç Türkalp denen e, bu VAR hakemine de artık bundan sonra hakem yaptırılmayacak. iki bin beş yılında Fenerbahçe'yi Konya'da Anelka'nın attığı golle galip getirmiş. Ne bileyim işte o e, Fenerbahçe Sivas maçında ceza sahası dışında yapılan hareketin Hüseyin Göçek tarafından penaltı verilmesine VAR'a çağırıp bu penaltı değil dememiş. Sivasspor'un E, Serdar Aziz nedeniyle kazanılan bir penaltı var, veri, verdirmiyor, VAR'a çağırmıyor falan. Her türlü rezaleti yapıyor. İstanbulspor maçında yerde yatan oyuncuya Jesus tekme atıyor. Orada yine VAR hakemi bu e, Özgüç Türkalp. Hep Fenerbahçe'nin korunmuş, kullanmış hakemlerinden biri. Ama orada Sivas'ta bu hatayı yaptı diye hemen kellesini aldılar. O ayrı da orası da beni ilgilendirmiyor. Şimdi böyle bir rezalet ortada varken arkadaşlar, bütün bunlar varken ve bütün bu dolaplar dönerken ama gelin görün ki e, yaygara koparmaya devam ettiler. Ağladılar, sızladılar. Sivas'ta kara gece var. İşte bu memleket meselesidir, odur budur, seçim var, geçim var, bilmem ne. Hep beraber ağla babam ağla. İşte önce Megafon Ali ağladı, sonra o ağladı, bu ağladı arkadaşlar. Ben de bunu paylaştım sosyal alemden. Önce bunu göstereyim size. İşte Megafon Ali'nin daha önce ağlaması var. Bu megafonlu günler başladı dedik. İşte burada o meşhur Kadir Sağlam denen hakem var. Burada işte o pozisyon var. Son dakikalarda verilmeyen otuz metreden kabak gibi attığı bir gol var e, Antalyaspor'un ve ben bunun üzerine arkadaşlar bir e, metinle böyle bunu paylaştım burada. Şimdi ben size bunu okuyacağım zaten. Hem hızlı bir şekilde okuyacağım. Ben şunu söyledim arkadaşlar. Megafon Ali ve malum yalayıcılar ağladılar, yaygara kopardılar. Antalya'da istediklerini aldılar. Galatasaray Sivas maçında verilmeyen gol memleket meselesi, seçim, geçim, kara gece oluyor da Antalya Fenerbahçe maçında otuz metreden atılan bal gibi golün iptal edilmesine acaba, acaba ne oluyor dedik ve devam ettik. Ey Megafon Ali ile yalayıcı yıkayıcılar ve de malum göbekten bağlı puçlar. Antalyaspor'un verilmeyen bilezik gibi golü için ne diyeceksiniz? Bu rezalet, kara gece, memleket meselesi değil mi acaba? Bu maç için tekrar isteyecek misiniz? Ağlayıp yaygara koparmaya devam edecek misiniz? Arkadaşlar ben bunları sordum. Burada gayet net bir şekilde, tabii şimdi bu e, ekrana tabii çok net bir şekilde gelmiyor ama ben bunları sordum. Bunlardan tabii böyle bir cevap alabilir miyiz? Alamaz mıyız? Alamayacağız tabii muhtemelen ama bu evet. Bunu bir kere daha sizinle paylaşmış olalım. Şimdi ben bunları niye size gösterdim, niye anlattım ve ne de ne de neden bu saatte, gecenin bu vaktinde böyle bir e, sohbet çekme gereğini duydum. Televizyonlara bakıyorsunuz abi. Oradan buradan Fenerbahçe şöyle oynadı da böyle oynadı da üstekti de köstekti de. Efendim Antalyaspor'un sahası çok kötüydü de bilmem neydi. Ama Galatasaray'a söz konusu olunca ne o Sivas'taki rezalet sahadan söz eden vardı, ne ondan ne bundan, he? Galatasaray'ın oynadığı futboldan, verdiği mücadeleden hiç kimse söz etmedi. Galatasaray'ın verilmeyen penaltısından ya da Fenerbahçe'nin dandik bir penaltıyla iki bir öne geçmesinden falan hiç kimse söz etmiyor. Oradan yakalıyorlar, buradan yakalıyorlar, yumuşatıyorlar, eviriyorlar, çeviriyorlar abi.
Getirip Fenerbahçe'nin çok iyi oynadığını, haklı bir galibiyet aldığını anlatıp duruyorlar. Eminim şimdi içeride e, mutlaka o verilmeyen golle ilgili, aa işte bu da golmüş ama işte bunu gördüydü, görmediydi, işte hakemi şu yanılttı, oraya baktı, buraya baktıydı, esnekli köstekli yapacaklar. Ama hiçbir zaman bu Kadir Sağlam'ın e, Galatasaray Giresun maçında Koray Gencerler'le beraber Galatasaray'ın üç penaltısını vermediğini, Galatasaray'ın mağlup olmasını sağladığını ve ya da işte e, bunun gibi daha pek çok rezaletleri hiçbirini görmeyecekler. Sadece ve sadece işte bu gol tamam, burada da bir yanlışlık oldu ama işte bu hakemler şöyleydi böyleydi diyecekler. Hala neyi konuşuyorlar biliyor musunuz? Geçen haftaki Sivas maçında işte var şöyle açıkladı, yok böyle dedi, yok şöyle. Ya bitmiş olmuş bitmiş, tamam kardeşim. Rıza Efendi çıkıp demez mi? İşte var hakem ceza aldı, o oldu, bu oldu, bizim puanımız gitti, biz galip gelecektik. Ya insanda utanma olur, utanma, utanma. Neye galip gelecektin ya? Maç zaten bir sıfırdı. kırk dokuzuncu dakikada berabere gelmedi de bilmem yetmişinci dakikada berabere geldi diyelim. Ne olacak yani? O, yakalamadın mı beraberliği? Beraberlik gitmiyor muydu? Gidiyordu. E sonra ne oldu? Galatasaray yine zımbaladı, bilezik gibi aldı götürdü maçı. kırk dokuzuncu dakikada o gol verilmiş olsaydı belki Galatasaray dörde beşe giderdi. O ayrı dava şimdi. Ama Sivasspor'un kaybolan bir hakkı yok. Ama Sivas tekrar istiyor, Sivas ağlıyor, bilmem ne yapıyor. Çünkü Megafon Ali bunlara talimatı veriyor. Ağlayın, sızlayın, tekrar isteyin. Peki şimdi Antalyaspor tekrar isteyecek mi? Ben şaşırdım. Antalyaspor'un teknik direktörü Nuri Efendi tek kelime bahsetmiyor. Ha, çünkü belli Antalyaspor'un başkanı da Fenerli falan oldukları için mutlaka işte Koç Holding orayla burayla herhalde işleri işleri var ki aman adamların kardeşim üstümüze gelmesinler diyorlar. Derbi öncesi ne ona dokunuyorlar ne buna dokunuyorlar. Derbi öncesi Fenerbahçe'nin Antalya'da galip gelmesini sağlıyorlar. Ya ayağa kalktılar, memleket meselesi dediler, basın toplantıları dediler, o dediler, bu dediler. VAR kararları açıklandı diye. Galatasaray diyor ki biz bu VAR kararını olumlu buluyoruz. İyi ki açıklandı. Bundan sonra bütün kulüpler için açıklansın bu kararlar. Kimsenin hakkı yenmesin diyor. Böyle bir açıklama yapıyor. Vay Beşiktaş niye bizimki açıklandı? Vay Fenerbahçe bilmem şöyle oldu. Vay öbürü bilmem böyle oldu. Ya bu ne dalga dümen. Adam açılış yapıyor. Daha önce Galatasaray maçından sonra açılış yapıyordu. İşte diyordu ki Sivas maçından sonra hatırlayın. Biz kırk kişi burada bu golün neden verilmediğini anlamadık. Peki desene kardeşim, biz burada otuz dokuz kırk bir kişi, he, kırk kişi ve saz ekibi bilmem ne e, adam işte e, yok Günto mu diyorlarmış, Tekno mu diyorlarmış, neymiş? Ey Günto ve saz ekibi, kırk kişilik saz ekibi. Antalya maçında anladınız mı golün neden iptal olmadığını, olduğunu? He?
Orada demiyor. Orada işte Fenerbahçe şöyle oynadı, ikinci yarıda etkili oynadı, top hakimiyeti ondaydı, kazandı. Böyle bir giriş, öbürü öyle bir giriş. Yalama yıkama devam ediyor. Bu ne puşluk ya? Ve muhtemelen göreceksiniz ki Galatasaray Ankaragücü maçında Zorbay Küçük her türlü pisliği, puşluğu yapacak. Çünkü Antalya'da bunun mesajını aldık. Antalya maçında eğer Fenerbahçe bu kadar korunup kollandıysa ve Antalyaspor'un kabak gibi, bal gibi, hadi hatta hatta bilezik gibi golü verilmiyorsa benim diyecek hiçbir şeyim yok. Pes diyorum artık, pes. Bunlarda utanma, sıkılma yok. Abi Türk futbolu, Türk futbolu artık yerlerde sürünüyor. Bu yorumcuları, bu yıkayıcıları, bu yalakaları artık temizlemek lazım bu Türk futbolundan, Türk spor medyası içerisinden. Olmaz abi, bu kadar olmaz ya. Bu kadar bir rezalet olmaz. Adamlar, bakıyorum ben, tek kelime değinmiyorlar ya, söyleyin. Antalya'da skandal, Antalya'da kara gece, Antalya'da memleket meselesi. Kocaeli neredesin? Megafon Ali, he? Yapacak mısın basın toplantısı yarın? Bizim burada böyle bir Antalyaspor'un golü iptal edildi diye. Antalya, senin sesin niye çıkmıyor? Öbürlerinin niye çıkmıyor? Abi bu iş ok yaydan çıkmış. Bu rezaleti hiç kimse temizleyemez. Bu iş bitmiş. Bakın yarın Galatasaray orada puan kaybederse bunlar zil takıp oynarlar. Şimdi diyecekler ki yarın gazeteleri açın. Fenerbahçe lider, liderliğe yükseliyor. Adam şunu söylüyor. Açılışı yapıyor. Fenerbahçe Antalya'da kazanırsa liderliğe yükselecek. Cümle şu. Antalya'da kazanırsa maç fazlasıyla yükselecek. Ama onu arada araya sıkıştırıyor. Kafadan flash cümle. Fenerbahçe lider olur. Nah lider olacak. Ne olacak şimdi? Her türlü rezalet. İşte dediğim gibi Fener Megafon Ali ağladı, sızladı. He? Yaygarayı kopardılar. Kendi yalayıcılarla, yıkayıcılarla, malum puşlarla beraber. Galatasaray'ın içinde de var o puşlardan. Yaladılar, yıkadılar. Antalya'da istediklerini aldılar. Bütün amaçları derbi maça yatırımdı. Ben soruyorum arkadaşım. Sivas'ta kara gece oluyor, o oluyor, bu oluyor, memleket meselesi oluyor da Antalya'da, he? Antalya'nın bilezik gibi golü iptal edilince ne gece oluyor? Bunun yorumunu sizlere bırakıyorum. Arkadaşlar dehşet içinde kaldığım için bu televizyonlardaki yorumcular, programlar hepsi bunlar abi malum, malum diyelim. Siz ötesini nokta nokta anlayın abi. Olacak iş değil. Rezalet, kusura bakmayın. O yüzden geldim. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. O biraz önce de sosyal alemde paylaştığım metni özellikle yine okuma, okuyarak sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kusura bakmayın. Bu saatte de böyle biraz canınızı <laughs> sıktım belki. Keyfinizi kaçırdım. Bu adam şimdi ne dedi diye bakacaksınız belki de. E, eminim yani bakacaksınız da. E, ne yapayım? Mecbur kaldım bunları sizlerle paylaşmaya. Hem de böylece biraz Kendim de rahatlamış oldum. Dedim ki kardeşlerimle paylaşayım da en azından sizlerin de biraz böyle rahat uyumanızı belki sağlayabiliriz. İnşallah Galatasaray şu Ankara Gücü'nü bir dörtlük beşlik yapsın da onlara güzel bir mesaj olsun. Yalnız bu Antalyaspor maçında yaşananlar bana derbi maçı öncesi hiç de iyi sinyaller vermedi. Onu da söyleyeyim. Orada da her türlü dalga dümeni görürsek şaşırmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.